Rammus baba geldim. Nice. Alp atın lan bana. Devamını oynar mıyız? Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ejder kankalar lütfen. Hadi bir tane daha CC. Evet, maç hard geçecek belli. Babanın Akali'sini özlediniz mi? Size tek bir tane soru soruyorum. Şima'nın Akali'sini özlediniz mi? Bugün bunu göreceğiz de karşımızda kim var? Karşımızdaki şampiyon kim? Kassadin mi, Yone mi? Bence Kassadin top gelecek. O da hiçbir şey ifade etmiyor ya. Kassadin top gerçekten çok weak arkadaşlar. Bilmiyorum, bayağı weak ya. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen bu oyunu free win olarak görüyoruz. Şimdi büyük konuşma kardeşim benim. <laughs> Kafandan vuracaklar bir tane. <laughs> Bakalım.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bak?
Evet, eleman geldi arkadaşlar da.
Thing.
Taktiksel oynayacağız ya buna karşı.
Cold steel and a target are all I need. Yeah. I could do this all
Safe oynuyor. Pek bir şey yok. Tamam, geliyorum geliyorum. Sakin olun ederim. Nereye gitti lan? Neden kovalamadık biz bu adamı? Anlamadım. Neyse, canımız sağ olsun diyelim.
Good boy.
Ah, lane'in yeri gerçekten mükemmel de. Rammus gelir mi acaba? Tamam, flash yok, nice. Hemen bir base'e gidelim arkadaşlar da. Bozma kankam, bozma işte. Yapma işte onu. Yani.
Gonna carve my own path.
Base'imizi bozdu. Sinirlendik. Sinirlenmedim, bana ne ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben bunu keserim bu arada ya. Böyle hareketler yapması falan hiç hoş değil ha.
Cold steel and a target are all I need.
Hadi 5 olayım. Yarısı geldi. <laughs> 5 olduk, Allah'tan ölmedik. Allah'ın sopası yok oğlum. Tak de vallahi vurdu kafasına da. Şuradaki dalgayı kaybetmek istemiyorum ya.
Gonna carve my own.
Bizim çocuk bence ölecek gibi. Diye gitmiş.
First Blood yeni çıktı. <laughs> Dakika 3 oğlum, bu ne? <laughs> Güzel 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 güzel. Bizim almamız bayağı iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Hak ettik.
Knives.
Bence. Sizce? Güzel oldu. Ay devam ediyor, devam ediyor. Kaçma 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 kaçma.
Enemies, no knives.
Ya. Ne flash'la kurtuldu ama. Demezsin ki. Öldün ki kankam.
I just speed things up.
Hadi lan minyonlar. Adamsınız lan. Ben sizi bugünler için yetiştirdim kardeşlerim. Ah, <laughs> Ezreal ulti. Ben, dur lan yone. Utanmasa beni kesecek şimdi.
Carve my own path.
Güzel arkadaşlar. Oğlum takımda 2 tane kill var. Dakika neredeyse 6 olacak. Ben almışım lan 2 tanesinde. <laughs> Şu an çok garip hissettim. Neyse arkadaşlar. Biz işimize bakıyoruz. Yavrucum, senle de vs atmak isterim ama. Sen ister misin? Gel lan buraya. Bizimki tutacak ama. Bana skill'lerim istendi ama. Güzel. Helal lan Rammus. <laughs> Fatih Baba sağ olsun. Tokatladık da. Neden FF kankalar? Neden FF? Biri açıklayabilir mi? 3-0 oynuyorum lan. Neden FF yani arkadaşlar? Alo. Bunlar bu arada lane swap atmış. Bir alsak çok iyi olacak da. Armor var şu an üstünde ya. Vurmayalım mı? Ben vuruyorum kankalar.
Too fast. Too quick.
Hoş geldin de kankam. Eli boş mu geldin acaba? Ben nasıl tutmadı ya? Şaka mısın oğlum sen?
I'm not here to
Oğlum ben tam bir kekoyum ha.
now.
Vallahi arkadaşlar kekoyum. Nasıl ölmüyorsun? Nasıl? Arkadaşlar size böyle bir şey izlettiğim için gerçekten özür dilerim ama enti enti. Olur böyle şeyler. Her insanın başına bir kez gelir bu. <laughs> Bu ne oğlum ya? Rezil olduk arkadaşlar ya. Vallahi. <laughs>
Own.
Ya, enti enti arkadaşlar. <laughs> Enti. <laughs> Bir yandan yayındayız ya. Komik olan kısmı o. Oynayamaz mıyız arkadaşlar? Alo. Zor. Adam gelmiş bir de bizi tokatlayacak. Bot tokatladığı yetmiyor. İntikam lazım arkadaşlar. İntikam. Tutun şunları.
Everyone dies.
Pek bir şey yok.
Themselves.
Yuumi gerçekten şu an problem yaratacak. Çünkü öne geçen bir insan var arkadaşlar. Bundan dolayı problem yaşayacağız. Belli yani. Yapacak bir şey yok. Bir de Ezreal Yuumi ya. Gerçekten biraz probleme enti enti. Ölmeyin lütfen. Rammus baba geldim. Nice. Help atın lan bana. Öldük. Rammus ölmemiş olsaydı hepsini keserdim ama tek başımda hani tek başıma da bir şey yapamam ya. Öldük. Ama kötü değil. Ezreal'ın çünkü shutdown'ını aldı. Gayet iyi. Geldim geldim. Hadi onu kesin lütfen ya. Hadi bir iş yapın ya. Hadi. Ölmezseniz bile okey diyecektim. Birini kestiler. Gayet iyi ama. Devamını oynar mıyız? Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ejder kankalar lütfen. Ben zonlarım adamları çünkü benim hasarım yok. Help atın lan adama. Tek başına ejderi almaya çalışıyor. Yazık. Güzel, en azından ejderi aldık. Rabadon da bitti. GG arkadaşlar. GG.
Magic's fine.
Tutun kankalar onu diyeceğim de biraz zor mu? Ah lan. Aa tutmuş lan. Hadi bir tane daha CC. Çok iyiyiz be. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Akali'mize laf atanlar şu an yattı <laughs> aşağıya diyenler var bir anda. Yani Zhonya alalım diyeceğim de bunlar barona girmiş olmasın.
Magic's fine. Steel's better.
Check etmek lazım diyecektim. Girmemişler herhalde. Bunu tutsak aslında bir anda diyeceğim de riskli ya. Çünkü botları da orada. Şu an aslında savaşabiliriz kankalar.
No.
Ne diyorsunuz?
So many enemies.
6 trash pushlamaya gidiyor. Normalde benim gitmem lazım ama savaş yapıyorlar kanka ya. Sanki biriyle konuşuyormuşum gibi delirdim iyice. Güzel tuttular aslında ama.
Öldük. Yapacak bir şey yok. Sadece Rammus hayatta ama Lili'yi kestiğimizden dolayı Baron'a falan girmeyecekler. Giremezler ama Ejder gidebilir. Harici olarak oyun bitmez diye düşünüyorum. Hala FF ya kankalar. Ama yapmayın bunu ya. Hala FF derdindeler ya. Ben onun üzülüyorum ya. FF vermeseler, düşüncede olmasalar kazanmaya çalışacaklar zaten. Bizimki Ejder için öldü ama enti enti. Sadece Baron'da birazcık dikkatli oynamak gerekiyor. Zil fokus yazalım da. Burada fokus atmamız lazım.
I'm not here to make friends.
Hala gitmeye çalışmayalım oraya ama ya. Boş verin. Baron'a ward atmamız lazım şu an.
So many knives.
Satıyor ama canım az ya. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim ya. Oğlum adam fit değil mi zaten? Kötü değil mi bu adam? 15 kaymış lan. Ben bu adamın farmı o kadar değildir diye girdim ama öldüm ya. Ben bu adam çok kötü falan zannettim oğlum. Bu adam hiçbir şey yapmadı ki bu oyunda. Yandık arkadaşlar, yandık zaten. Burada eleman ölmedi ya. Bir de Zhonya bastı. Hiçbir şeyini alamıyoruz ki adamların. Bizim Caitlyn falan biraz useless kaldı ya. Üzüldüm vallahi bir tık. Neyse. Oyun gitmezse, bizim takım tutarsa oyunu çok güzel olacak. En azından hatamızı telafi etme şansımız olur. Baron arkadaşlar, Baron. Ben şu an Baron'dan korkuyorum. Baron gittiği anda zaten bizim bot lane'in vermiş olduğu FF gibi FF verilebilir ama şu an sıkıntımız yok.
Things up.
Her jungle kendini botta gösterdi. Ama kanka ölmezsiniz inşallah. Yok. Öldünüz ve bitti herhalde oyun bir anda tak diye. Hiç gerek yoktu ya. Hasarınız yok ki sizin.
Hope, fear, and are all you need.
Caitlyn gel de belki bir şey yaparız lan. Adamın hasarına bak ya. <laughs> Hasara bak. Alo imdat. GG arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hasara falan bakalım. Yani maksimum hasar sağlamışız ama. Diamond 1, Diamond 1, 4, 4, Diamond 2. Bizimkiler neymiş? Diamond 1. Hatayacım, sen bu mentalle valla <laughs> bilmiyorum, size başka bir şey demeyeceğim. Neyse GG.